Hacettepe Üniversitesi'nde P K K yandaşı öğrenciler Nevruz kutlamaları bahanesiyle kantinde oturan öğrencilere saldırdı. Saldırıya müdahale eden polis yirmi bir öğrenciyi gözaltına aldı. Hacettepe Üniversitesi Beytepe kampüsünde çıkan kavgada iki öğrenci kesici aletle yaralandı. Rektörlük iki gün süreyle üniversitede eğitime ara verildiğini duyurdu. Ellerinde sopalarla yürüyerek P K K sloganları, sloganları atan öğrencilerin e, görüntüleri de vardı videolarında.
Bakayım.
Ellerinde sopayla geziyorlar ya. Şunların elindeki sopalara bak.
İşte polis bulunması lazım. Çevik kuvvet bulunması lazım. Bir de böyle komünist, terörist bir örgütü destekliyorsa o örgütün elemanı demektir. E, gerekli hukuki işlem yapılması lazım. Evet. Hükümet bu konuda titiz davranması lazım. P K K'lı öğrenci okulun içinde ne işi var ya?
Ve dün de Eskişehir'de solcu gruplar tarafından tehdide maruz kalan AK Parti Gençlik Grubu lideri vardı. Yaklaşık beş altı dakika boyunca bu genci tehdit ediyorlar ve üzerine gidiyorlar. Ee, kısa bir video da vardı konuyla ilgili.
Bakayım.
Arkadaşlar, şu an Ali İsmail Korkmaz'ın üniversitede yaşatılması için çizilen silüeti izleyen Ak Gençlik Üniversite Başkanı bulunuyor. Ali İsmail Korkmaz'ı hepiniz çok iyi tanıyorsunuz. Ali İsmail Korkmaz Eskişehir'de, Arap'ta, sokak ortasında katledilen bu üniversite öğrencisi.
Öyle şey yapmak yok. Gelecekler buraya, tamam mı? Gündüz vakti eğer sizi bilecekse silecekler, tamam mı?
Tehdide maruz kalan genç bu sabah savcılığa gidip şikayette bulunmuş.
Evet. İşte üniversitelerde polis bulunsun sözümüzün ne kadar haklı olduğunu gösteriyor. Orada polis olsa böyle bir şey olur mu? Dağ başı gibi olmuş orası. Bir acayip hal.